Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel ve D C evrenlerinde yüzlerce süper kahraman var. Ama sadece en güçlüler bu listeye girebildi. Hem büyü hem fiziksel güç hem de kozmetik enerji. İşte karşınızda tüm zamanların en güçlü yirmi süper kahramanı. yirmi numara Aquaman. Atlantis'in kralı, okyanusların efendisi. Sadece su altında değil karada da olağanüstü dayanıklı. Trident ile büyü enerjileri kullanabilir. Deniz canlıları ile telepatik bağlantı kurabilir. Adı hafife alınsa da gücü onu Justice League'ın vazgeçilmezlerinden biri yapıyor. on dokuz numara Captain Marvel. Carol Danvers, Kree D N A'sıyla kozmik güçlere sahip oldu. Uçabilir, enerji patlamaları yapabilir ve yıldızlar arası hızla hareket edebilir. Fiziksel gücüyle dev tehditlere kafa tutabiliyor. Avengers'ın ağır toplarından biri. on sekiz numara Shazam. Bir çocuğun ağzından çıkan Shazam kelimesiyle tanrıların gücünü kazanan bir süper kahraman. Süleyman'ın bilgiliği, Herkül'ün gücü gibi efsanevi nitelikleri bir arada barındırıyor. Hem fiziksel gücü hem de büyü temelli yetenekleriyle çok yönlü bir karakter. on yedi numara Hulk. Öfkesi arttıkça gücü de artan bir canavar. Hulk, fiziksel anlamda Marvel evreninin en güçlü karakterlerinden biri. Öyle ki bazı versiyonlarda bir yumruğu evreni parçalayabilecek güçte. Tek sorunu kontrol edilememesi. on altı numara Yeşil Fener. Yüzüğüyle düşünce gücünü somut nesnelere dönüştürebilen bir uzay polisi. İrade gücü ne kadar yüksekse yüzüğün kapasitesi de o kadar artıyor. Galaksiler arası tehditlerle savaşabilen cesur ve yaratıcı bir kahraman. on beş numara Iron Man. Tony Stark zekasıyla tanrılara kafa tutabilecek kadar ileri teknoloji geliştiriyor. Zırhları sayesinde uzayda savaşabiliyor. Hatta zaman yolculuğu bile yapabiliyor. Sınırlı bedenine rağmen sınırsız teknolojiyle savaşıyor. on dört numara Flash. Sadece hızlı koşmakla kalmaz, zamanı bükebilir, geçmişe ve geleceğe gidebilir. Speed Force sayesinde gerçekliği değiştirebilir. D C evreninde bir zaman çizgisini baştan yazacak kadar güçlü. on üç numara Scarlet Witch. Wanda büyü gücünü ve gerçekliği değiştirme yeteneğini birleştirerek neredeyse tanrısal seviyeye ulaşır. No More Mutants dediğinde tüm mutant ırkını yok edebilmişti. Duygusal olarak kırılgandır ama gücü sınırsızdır. on iki numara Doktor Fate. Miğferi giydiğinde antik büyü tanrısı Nabu'nun gücünü taşır. Gerçekliği bükebilir, boyutlar arası geçiş yapabilir ve zamanda yolculuk edebilir. D C'nin en kudretli büyücülerinden biridir.
on bir numara Ghost Rider. Cehennem ruhuyla birleşmiş bir lanetli kahraman. Cehennem ateşiyle sadece bedenleri değil, ruhları da yakabilir. Ruh cezası adlı gücüyle en karanlık günahları bile ortaya çıkartır. Ve geldik listenin zirvesine. Bu karakterler sadece dünyaları değil, evrenleri şekillendirecek kadar güçlü. İşte Marvel ve D C evrenlerin en güçlü ilk on süper kahramanı. on numara Wonder Woman. Bazılarını şaşırtmış olsa da listenin onuncu sırasında yer alan Amazon Prensesi ve Savaş Tanrıçası. Tanrıların gücüyle kutsanmış, ölümsüz, son derece dayanıklı ve savaş becerilerinde neredeyse rakipsiz. Lasso of Truth bilekleriyle ve kılıcıyla her savaşta bir orduya bedel. Hem adaletin sembolü hem de fiziksel olarak Süpermen'e kafa tutabilecek kadar güçlü. dokuz numara Thor. Asgard'ın yıldırım tanrısı. Mjolnir ve Stormbreaker gibi silahlarla yıldırımları kontrol edebilir. Boyutlar arasında geçiş yapabilir. Tanrısal gücü, dayanıklılığı ve savaş doğasıyla hem dünyada hem kozmosun derinliklerinde tehditlere karşı savaşır. Marvel evreninin en eski ve en güçlü varlıklarından biridir. sekiz numara Martian Manhunter. J'onn J'onzz fiziksel gücün ötesinde zihinsel yeteneklere sahiptir. Telepati, görünmezlik, şekil değiştirme, uçuş, faz geçişi gibi çok sayıda gücü aynı anda kullanabilir. Justice League'in en sessiz ama etkileyici üyelerinden biri. Superman'in fiziksel gücüne Batman'in zekasına yakın bir kombinasyon kullanır. yedi numara Doctor Strange. Gerçekliğin ve zamanın koruyucusu. Büyü, boyutsal enerji ve kadim sihirlerle savaşır. Multiverse'e serbestçe dolaşabilir. Zamanı durdurabilir ve evrenleri şekillendirebilir. Düşmanları fiziksel değil, genellikle kozmik ya da boyutsal varlıklardır. altı numara Silver Surfer. Galactus'un eski habercisi, kozmik gücün taşıyıcısı, evrenin her köşesinde ışık hızının ötesinde seyahat edebilir. Enerji absorbe edebilir. Maddeyi manipüle edebilir. Hem yıkıcı hem de felsefi bir karakter. Gücü kadar ruhsal derinliğiyle de etkileyicidir. beş numara Superman. Kryptonlu bir tanrı. Güneşle beslendikçe gücü artar. Uçabilir. Lazer gözleriyle saldırabilir. Gezegenleri kaldıracak kadar güçlüdür. Zayıf yönü çok az. Kriptonit ve büyü dışında durdurulması neredeyse imkansız. D C'nin en ikonik kahramanı, insanlık ve umut sembolüdür. dört numara Sentry. bir milyon güneşin gücüne sahip adam. Ancak içindeki Void adlı karanlık taraf evreni tehdit edecek kadar güçlü. Hem yaratıcı hem yıkıcı bir figür. Gücü öylesine büyük ki Marvel evrenindeki en güçlü varlıklarla kıyaslanabiliyor. üç numara Spectre.
Tanrı'nın ilahi intikamcısı, neredeyse sınırsız güçlere sahip, gerçeklik manipülasyonu, ölümsüzlük, boyutsal geçiş, ruhları yargılama, D C evreninde adaletin en saf, en ölümcül formu, denge ve ceza onun görevidir. iki numara Living Tribunal. Marvel çoklu evreninin yargıcı, kozmoslar arası dengeyi sağlar. Gerekirse bütün bir evreni yok edebilir, sonsuz gerçeklikleri aynı anda kontrol edebilir. Yalnızca en üst otoritenin, yani One Above All'ın altında yer alır. bir numara One Above All. Marvel evreninin tanrısı, yaratıcısı, tüm varlıkların, zamanların ve evrenlerin üzerinde sınırsız bilgi, güç ve varoluş, tartışmasız bir numara. Onun iradesi dışında hiçbir şey var olamaz. Ve işte en güçlü kahramanlar bu şekilde sıralandı. Peki senin favorin kim? Bu listeye eklenmesi gerektiğini düşündüğün bir karakter var mı? Yorumlara yaz. Abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.